Merhaba arkadaşlar. Bugün beklediğim parçalarım geldi. Tuşları sökmeye başlıyoruz. İlk önce teybi sökeceğiz. Yerinden. Bununla başlayacağız. Arkadaşlar söküm gayet basit. Bunların her biri geçme tırnak, soketli. Direkt çekince elinize geliyor. Şu yanlar tutuyor buralar. Yerine sırasını karıştırmamanız gerekiyor. İşlem yapmadan önce fotoğraflamanızı tavsiye ederim. Çalışmayanları tespit etmeniz yeterli. Bunların içini söküp işleme başlayacağız. İşleme başlarken görüşmek üzere. Arkadaşlar işleme başlayabiliriz. Kullanacağımız malzemeler bu kadar. Sadece sipariş ettiğim kıl bacak ampuller. Size linkini bırakırım. Bunların sökümü zaten çok basit. İlk önce üstünü de sökebilirsiniz, altını da sökebilirsiniz. Alttan başlamak kısa yoldur. Kırmadan daha dikkatli nasıl olunabilirse sökmekte fayda var. Çıkartmamız gereken parça bu. Bunlar kıl bacak ampul. Olması gerektiği gibi çekince zaten direkt çıkıyor. Kıl bacak ampul dediğimizde bu. Bu içinden çıkanlar da kıl bacak ampul ve lehimli buralara. Bunları çevirerek içinden çıkartacağız. Bir video izlemiştim. Yanından delmişlerdi falan. Ama bu şekilde uğraşmayacağız. Daha kolay bir yöntemi var. Bu şekilde ucu sivri herhangi bir şey, bir çivi de olabilir. Ben bunu buldum. Bununla bastırarak bu lehim yerlerinden bu telleri çıkartabiliriz. Arkasındaki lehimi hafiften kaldırmakta fayda olabilir. Bir onu deneyelim lehimi kaldırarak. Bakalım daha kolay çıkacak mı? Evet, biri çıktı. Tel artı oluyor. Onu da çıkartırsanız daha rahat edersiniz. Kamerada görünür mü bilmiyorum. Telin biri çıktı. Evet, ikincisi de çıktı. Az önce ayırdım. Kıl bacak ampul kaybolmuş. Neyse, fazla fazla aldık zaten. 20 tane var. Bunlarda artı eksi yok. Direkt bağlayabilirsiniz. Ne o deldiğimiz açılan yerlerden deliyoruz. Geçiriyoruz. Evet. İkisi de geçti. Gördüğünüz gibi. Bunu geçirdikten sonra altından tekrardan lehim işlemi yapabilirsiniz.
Bunun toplam işlemi bu kadar. Orijinalinden hiçbir farkı yok. Aynı yuvalar kullanıldı. Bu kadar. Şimdi sırayla devam edelim. Düğme aktifleştiği anda yanan uyarısı çalışıyordu. Sadece iç aydınlatmada çalışmıyordu. Bunu da gidermiş olduk. Denemeye gerek yok zaten. Çalışacaktır. Araç üstünde deneyeceğiz zaten. Hep beraber göreceğiz. Çalışmazsa da tedavisini biz yapabiliriz tekrar. Şimdi bunu ayıralım. Siz gerisini hızlanmış olarak izlersiniz. İşlemimiz biraz uzun sürecek. Arkadaşlar dörtlü biraz daha meşakkatli yapımı. İlk önce altı açıyoruz sadece. Onlardaki gibi. Altı açtıktan sonra karşımıza yaylar ve şu metal parça çıkıyor. Çıkarttıktan sonra şurayı ben kestim. Kesme sebebim yine yapıştıracağım. Ampulün kıl bacaklarını zedelemeden çıkartmak. Bu şekilde burasını kesip çıkarttım. Kıl bacağı da buradan direkt ampulün dibinden ayırdım. Sebebi altta direnç var. Dirence zarar vermeden kıl bacağın kendi eski bacaklarını çıkartmak. Buradan alt taraftan yerleri var zaten. Yerlerinden alarak ufak iki delik. Yerlerinden alarak kıl bacakları dışarı çıkarttım. Yeni takacağım ampulü aynı yerden geçirip kıl bacaklara, eski kıl bacaklara tekrardan bağlayacağım. Ondan sonra bu plastiği tekrardan buraya yapıştırarak geri toplamak olacak. Toplamak, şunu bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Şu parçanın nereye ait olduğunu bulamayabilirsiniz. Çok basit. Zaten yer etmiş gibi buraya takıp bunu o şekilde toplayacaksınız. Zaten takarken görürsünüz, göstereceğim. Tamamdır. Bu işlem de bu kadar. Şimdi Bunu buraya taktık. Buraları lehimlerseniz, şu anda lehim makinem elimde olmadığı için yapamadım. Sadece birer lehim dokundurmak gerekiyor. Zaten yönü belli. Çok kolay. Bu sefer de onun o tarafını takarak deneyeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, kameranın şarjı bitmiş. Bu en son söktüğümüz iç havalandırmanın düğmesini tamir etmiştik. Ben buralara lehim tabancamı bulamadım. Isıttım. Zaten halihazırda lehimleri vardı. Isıttığım tornavidanın ucuyla sadece dokundurdum ve lehimler tuttu. Aynı şekilde bunda da o şekilde yaptım. Şu kıl bacaklar kısa geldi. İyi ki ötekini kökten kesmemişim. Ek yapmak zorunda kalırdım. Yapmak zorunda kalmadım böylelikle. Uzattım, arkasına bağladım bunu. Şimdi yerlerinden oynuyor. Onlar için de ufak bir çözüm buldum. Basit bir çözüm. Toplu iğneleri geçtiği delikler zaten çok ince olduğu için toplu iğneleri buralara ufak ufak parça parça koyacağım. Yerinden kımıldamamış olacak. Önce şunu bir toplayalım. Zaten toplaması çok basit. Bunlar geçme zaten. Geçirdikten sonra bunun yönü var. Bu kadar. Bu oldu. Diğeri de oldu. Bunun için yapmamız gereken tek şey kıl bacakların çıktıkları yerlere sabitlemek için yapmasanız da olur. Ufak ufak iğnelerle sabitlemek. Bu sabitlendi.
Kesip böyle koyalım. Yerini göremediğimiz için çok ufak zorlanıyoruz. Ama düşündüğünüz kadar zor bir şey asla değil. Şu toplu iğnenin başta olan kısmını çıkartalım. Burası birazcık bol geldi. Neyse arkadaşlar. Şunu tarif edeyim size. Tekrardan açmak istemiyorum. Takması biraz daha zor. Sebebine gelecek olursak size gösterdiğim o ufak parça eklerim videoya. Şurada olan parçanın sağında ve solunda bunlara temas edecek iki tane bacak var. Bu bacaklar içeride kalması lazım. Çıkartırken bunu yamuluyor. Bunu fark etmiyorsunuz. Siz onları tekrardan bir cımbız vasıtasıyla tekrardan düzeltmeniz gerekiyor. Tekrar yerine oturtturmak için. O uğraştırmıştı biraz beni. Mantığını çözene kadar. Onları düzelttikten sonra bunu yerine oturtursanız hiçbir sıkıntı çıkmaz. Şu anda çalışıyor. Testini yapmadım. Ama testini yapacağım şimdi. Bakalım. Şu an için normal çalışıyor. Testini yapacağız. Göreceğiz. Ne alemde nedir? Hadi beraber montaja gidelim. Montaja başlayalım arkadaşlar. Bir aracın lambalarını yakalım. Üstündeki eko moduyla arka cam buz çözücünün ışığı yanında elime ilk gelen hava sirkülasyon düğmesi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çalışır. Evet, şu anda bu geldi. Traction control bu da geldi. Yerlerine tam oturtturalım. Tamam. Benim en çok korktuğum da bu. Heh, o da geldi. Oo, mükemmel. Hiçbir eksiğimiz yok şu anda. Aracı bir çalıştıralım. Eksiğimiz kalmadı şu an için.
Bakalım ekranda traction çıkacak mı? Ekranda da yandı traction. Vay vay vay. Hepsi oldu. Şu teybi de bir toplayalım. Son halini 2 saniye sonra gösteriyorum. Arkadaşlar orta konsoldan itibaren şu anda klima, havalandırma, bütün, off, auto, yüze, ayaklara cama, yüze ayaklara, ön cama, sadece ayaklara, yükseltme, alçaltma, auto, off. Hepsi çalışıyor. Şu anda araba çalışmadığı için cam buz çözücüler. Ondan sonra dörtlü camlar sıcak gösteriyor sanırsam şu anda. Şu anda hiç sesi de gelmiyor çünkü. Traction hepsi çalışıyor. Evet, şu anda camlar sıcak gösteriyor. Az önce çalıştırmıştım çünkü denerken, onun için sıcakken devreye girmez bu çözücü, buz çözücü. İç taraftaki aydınlatmalardaki bütün işimiz bitti. Traction açık kalmış. Kapatalım. Teybimiz, Bluetooth'umuz, telefonun bağlantısı, her şey çalışıyor. Hayırlı akşamlar.